Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepiniz Ensari ile Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Bugün size Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin maddi duran varlık alımı ile alakalı dün saat 1.54 geçe KAP'a düşen haberi hakkında bilgilendirme yapacağım. Güneş enerji santrali alınması hakkında maddi duran varlığın niteliği güneş enerji santrali. Mevki ise Konya, Antalya, Ankara, Eskişehir, Adana, Muğla'da bulunan şirketin X şirketinin ismini biraz sonra söyleyeceğim zaten. Hatta söyleyelim, Kinesis Enerji Yatırımları Anonim Şirketi ve Hasan İnaloğlu'nun hisseleri alınmış. Bu şirketin yani güneş enerji santralleri ise Konya, Antalya, Ankara, Eskişehir, Adana ve Muğla'da bulunuyor. Burada detaya inecek olursak söz konusu satın alma işlemini istinaden 3 milyon euro peşinat Kinesis ve Kines Enerji Yatırımları Anonim Şirketi'ne ödenmiş sevgili dostlarım. Hisseleri ise devir edilmiş olarak bize gösteriyor. Devir sözleşmesi ise 12.03.2021 tarihinde imzalanmış. Bu toplam kurulu güçleri 61,68. Bu elektrikle alakalı bu megawatt mı tam bilmiyorum ben onu açıklamasını, yani elektrik terimini, ama bu kadar üretilecekmiş. Bunun geliri ise yaklaşık şöyle şurayı okuyalım. 10 yıl süre ile 13.3 sentten devlet alım garantisi de varmış. Bilginiz olsun. 2021 yılında bu santrallerden yaklaşık 102.150 milyon kilowatt üretim. Bu da 13 milyon 585 bin 950 dolar satış gelirlerine, yani yaklaşık 12 milyon 760 bin USD net gelir bekleniyor. Bu da artık 90-100 milyona yakın bir rakam ediyor herhalde. Bunun dışında kurulu güç santrali %110 artıyormuş şirketin toplam kurulu güneş enerji santralinin gücü. Ve bunun dışında baktığımızda şöyle diyor. Yalnızca güneş elektrik santrali yatırımlarından yaklaşık 25 milyon 282 bin 868 USD yıllık toplam satış geliri ve 23 milyon 580 bin dolar net gelir elde etmesi öngörülüyormuş bu sayede yaptığı yatırımlarla. Umarım şirket açısından, ülkemiz açısından bu açıklanan satın alma haberi faydalı olur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.